Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle ilkokulda temel fen bilimlerinde ÖABT'de çıkma ihtimali olan soru tiplerinden paylaşmaya devam edeceğim. Bu videomuzda fizik öğrenme alanına ait 10 sorumuz var. Bunlar benim öngörülerim. Birinci soruya bakalım. Odanın tavanda asılı durduğu yerde ipin kopmasıyla birlikte düşmeye başlayan bir top için 3 tane öncülümüz var. Birinci öncülde der ki top temas gerektirmeyen bir kuvvetin etkisindedir. İkinci öncülümüz top dengelenmemiş kuvvetin etkisi altındadır. Üçüncü öncülümüzde ise top temas gerektiren bir kuvvetin etkisi altındadır demiş. Buna göre bu ifadelerden hangileri söylenebilir? Şimdi buna göre buradaki ipin kopmasıyla birlikte top serbest düşmeye başlayacaktır. Tabii top zemine doğru hareket edecek. Topun zemine doğru hareket etmesinde etkili olan kuvvet yerçekimi kuvvetidir. Yerçekimi kuvveti ise temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Öyleyse birinci öncülümüz nedir burada arkadaşlar? Doğru bir öncüldür. Yerçekimi kuvvetinin etkisinde hareket ettiği için. Tabii ki yerçekimi kuvvetinin etkisine bağlı olarak zemine doğru hareket ederken bu bir oda, havası alınmış bir ortam değildir. Normal bir ortamdan bahsediyoruz ve odanın içerisi havayla doludur ve hava bir maddedir. Top yere doğru hareket ederken hareketin zıt yönde bir sürtünme kuvveti oluşacaktır bu yüzden. Ve sürtünme kuvvetleri ise temas gerektiren bir kuvvet türüdür. Öyleyse üçüncü öncülümüz de doğrudur. Top temas gerektiren kuvvetin etkisi altındadır. İkinci öncülümüze bakalım. Top dengelenmemiş kuvvetin etkisi altındadır diyor. Şimdi bir kere buradan ipin kopmasıyla birlikte cismin düzgün hızlanan bir hareket yaptığını söyledik. Zemini maksimum hızla çarpacak. Düzgün hızlanan hareket yaptığına göre bu cisim, yani sürekli hızlanarak hareket ettiğine göre F net sıfırdan farklı bir değer alacaktır. Ve F net sıfırdan farklı bir değer alması halinde biz bu cisimlerin üzerine dengelenmemiş bir kuvvetin etki ettiğini ifade ederiz. Öyleyse ikinci öncülümüz de doğru bir öncüldür. Öyleyse bu sorumuzun doğru seçeneği 1'dir. İkinci öncülümüz ve üçüncü öncülümüz de doğrudur. İkinci soruya bakalım şimdi. Sabit hız hareket eden bir bisikletli ile ilgili olarak ivme sıfıra eşittir demiş. Buna bakacağız. Üzerine etki eden net kuvvet sıfırdan farklıdır demiş. Üçüncü öncülümüz ise dengelenmiş kuvvetin etkisindedir. İfadelerden hangileri söylenebilir? Cisim sabit hızla hareket ettiğine göre öncelikli olarak ivmemiz sıfıra eşittir. Bu doğrudur. Bunu ivmenin tanımından da çıkartabilirsiniz. İvmeyi tanımlarken birim zamanda hızla meydana gelen değişiklik olarak tanımlamıştık biliyorsunuz. Cismimiz sabit hızla gidiyorsa, yani başlangıçta diyelim ki 40 km saatte 40 kilometrelik bir hızla hareket ediyorsa ve bu hızı değiştirmiyorsa ivme doğal olarak sıfır olacaktır. Çünkü hız değişmeyecektir. Bu yüzden birinci öncülümüz doğrudur. Üzerine etki eden net kuvvet sıfırdan farklıdır demiş. Şimdi bu cisim sabit hızla hareket ediyorsa zaten üzerine etki eden F net sıfıra eşittir. F net sıfıra eşit olduğu için cisim belli bir hızla hareket etmektedir. Dolayısıyla üzerine etki eden net kuvvet sıfırdan farklı bir değerde değildir. Bu yanlış bir öncülümüzdür. F net sıfır eşit olduğu için bu durumda dengelenmiş kuvvetin etkisi nedir? Bu da doğru bir öncülümüzdür. Öyleyse bu sorumuzun doğru yanıtı, yani hangileri söylenebilir derken 1 ve 3'ü söyleyebiliriz. Üçüncü soruya bakalım. Yine yatay düzlemde bulunan bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırmış. Yani bu ne anlama geliyor arkadaşlar? F net neye eşittir burada? Sıfıra eşitmiştir. Tabii ki bakın burada F net'in sıfır olması demek. Bir kere burada bir cisim üzerine etki eden birden fazla kuvvet var. Bu kuvvetlerin topladığımızda, yani bileşkesini aldığımızda sıfıra eşit olması demek gerçek anlamda cisim üzerine etki eden bir kuvvetin olmadığı şeklinde değerlendirilebilir ve dolayısıyla F net'in sıfır olması halinde birden fazla kuvvet etkise bile bir cisim üzerine kuvvette cisim üzerinde herhangi bir değişikliğe sebep olmayacaktır. Bu ne anlama geliyor? F net'in sıfır olması demek cismin eylemsizliğini koruduğu anlamına geliyor. Yani cisim bir kere sabit hızla gidiyorsa sabit hızla gitmeye devam edecektir. Cisim duruyorsa durmaya devam edecektir. Şimdi buna göre burada verilen öncüllerimize bakalım. Sabit hızla hareket etmektedir diyor. Bu doğru bir öncülümüz. Hangileri söylenebilir derken bunu söyleyebiliriz. Çünkü eylemsizliğini cisim korumaktadır. Durmaktadır demiş. Bu açıdan bu değerlendirmeye göre ifade ettiğimizde üçüncü öncülümüz de tabii ki doğru bir öncüldür. Düzgün hızlanan hareket yapmaktadır dediğine demiş. Buna baktığımız zaman ikinci öncülde F net sıfıra eşit olacağı için cismin hızlanmasını biz beklenmiyoruz. Öyleyse ikinci öncülümüz yanlış bir öncülümüzdür. Bu sorumuzda doğru yanıt 1 ve 3. öncülümüzdür. Dördüncü soruya bakalım yine. Hız görecelidir. Gözlendiği konuma göre farklı değerler alabilir demiş. Yan yana hareket eden cisimleri eşit olabilir. Sabit hızla hareket eden cisimlerde net kuvvet etki eder demiş. Bu yukarıdakilerden hangileri kesinlikle yanlıştır? Yanlış olanı bulmaya çalışacağız.
Şimdi hız görecelidir. Gözlendiği konuma göre farklı değerler alabilir derken mesela diyelim ki şurada araç içerisinde hareket eden bir cisim düşünün. Şimdi bu cismin araç içerisinde hareket eden bu cismin iki tip hız tanımlanabilir. Eğer bu cismin hızını araca göre tanımlarsanız V eşit sıfırdır. Araca göre çünkü yer değiştirmiyor. Sürekli olarak bulunduğu yerde duruyor. Eğer bu cismin hızını başka bir noktaya göre, yere göre tanımlarsanız o zaman cismin belirli bir hızı vardır. Bu bağlamda düşündüğümüzde hız görecelidir. Gözlendiği konuma göre farklı değerler alabilir demiş. Bu doğru bir öncülümüzdür. Yan yana hareket eden cisimlerin hızları eşit olabilir. Bu şöyle düşünebilirsiniz bunu. Bakın iki yolumuz var burada. İki tane cisim var. Bu cisimler yan yana hareket ediyorlarsa, birbirlerini geçmiyorlarsa, aynı hizada kalıyorsa, dolayısıyla bunların V'leri nedir? Birbirine eşit olarak ifade edebiliriz. Bu doğrudur. Öyleyse ikinci öncülümüz de doğrudur. Sabit hızla hareket eden cisimlere net kuvvet etki eder demiş. Şimdi bakın şu demek, sabit hızla hareket eden cisimlerde nedir burada? F net arkadaşlar sıfırdır. Yani F net'in sıfır olması demek cisim üzerine etki eden herhangi bir kuvvet söz konusu değildir. F net'in varlığından bahsedebilmemiz için F net'in sıfırdan farklı bir değer alması gerekiyor. Dolayısıyla sabit hızla hareket eden bir cisim üzerine etki eden F net sıfıra eşit olduğu için herhangi bir net kuvvetten bahsetmek mümkün değil. Öyleyse bu öncülümüz, yani üçüncü öncülümüz yanlış bir öncüldür. Bu sorumuzun doğru yanıtları ise arkadaşlar 1 ve 2'dir. Beşinci soruya bakalım şimdi. Yukarıdaki kuvvetlerden hangileri temas gerektirmeyen kuvvet türlerinin örnektir? Yani herhangi biliyorsunuz kuvvetler temas gerektirenler cisim üzerinde herhangi bir değişikliği oluşturabilmesi için mutlaka cisimle fiziksel bir dokunuş noktası oluşturması gerekiyor. Cisim üzerinde işte değişiklik oluşturması için cisme fiziksel bir temas sağlamıyorsa biz bunlara temas gerektirmeyen kuvvetler diyoruz. Şimdi bunu sınıflandırmaya çalışalım. Dünyanın ve ayın birbirine uygulamış olduğu çekim kuvveti, yer çekimi kuvveti, çekim kuvvetlerinin temas gerektirmeyen kuvvetler olduğunu ifade etmiştik. Biz ne demişti? Temas gerektirmeyen kuvvet öncülü. Demek ki birinci öncülümüz doğru bir öncüldür. Temas gerektirmeyen kuvveti örnektir.
İki mıknatısın arasında oluşan manyetik çekim kuvvetinin de temas gerektirmeyen bir kuvvet olduğunu biliyoruz. Ebonit çubuğun yaklaştığı elektroskopun yapraklarının açılması yine temas gerektirmeyen bir kuvvettir bu örnekle değerlendirdiğimizde. Dördüncü örneğe bakalım. Durağa yaklaşırken yavaşlayan otobüse uygulanan sürtünme kuvveti ise temas gerektiren bir kuvvettir. Bu da bu sorumuz, soru kökümüzü karşılamayan yanlış bir öncülümüzdür. Şimdi buna göre öyleyse birinci, ikinci ve üçüncü öncüllerimiz temas gerektirmeyen kuvvet türlerine örnektir. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Yine benim eklediğim mesela flash sorulardan bir tanesidir. Bu tarz sorular iki durumu aynı anda test edebilmemiz açısından önemli. Şimdi dünya atmosferine giren uydu AB arasında yavaşlayan hareketi yapıyor. Yani şurada yavaşlayan bir hareket söz konusu. BC arasında ise sabit hızlı hareket ediyor. C noktasında ise yeryüzüne çarpıyor. Şimdi buna göre birinci, ikinci, üçüncü öncüllerimiz var. Hangileri söylenebilir demiş. Birinci öncülümüze bakalım. A ve B arasında dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde hareket etmektedir. Burada bakın F net sıfırdan farklı bir değer alır. Nereden biliyorum? Çünkü cisim yavaşlayarak hareket ettiğine göre dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Ve dolayısıyla burada cismimiz yavaşlamaktadır. Şimdi tabii şunu şöyle düşünmelisiniz. İster cisim düzgün yavaşlayan hareket yapsın, İsterse düzgün hızlanan hareket yapsın. Mutlaka F net sıfırdan farklı bir değer alır. Ne zamanki cisim sabit hızla gidiyorsa veya duruyorsa o zaman F net sıfırdır. Aslında burada çok fazla bir değişken söz konusu değil. Öyleyse 1 ve birinci öncülümde A ve B arasında dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındadır öncülüm doğru bir öncüldür. BC'ye bakalım şimdi. BC'de ne yapıyor? BC arasında sabit hızla hareket ettiğine göre burada sabit hızla hareket ediyorsa F net neye eşit olacaktır arkadaşlar? Sıfıra eşit olacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülüm de doğru bir öncüldür. Uydu tüm hareketi boyunca temas gerektiren ve gerektirmeyen kuvvetlerin etkisi altında hareket etmiştir demiş. Aslında hikaye gayet açık. Uydumuz A noktasından C noktasına doğru gelirken burada etkili olan kuvvet yer çekimi kuvvetidir. G kuvvetidir. Şimdi bir diğer konu, bu olay tabii ki boşlukta gerçekleşmiyor sonuçta. Atmosferde gerçekleşiyor ve havanın olduğu bir yerde gerçekleştiği için havanın sürtünme kuvveti oluşacak ve sürtünme kuvveti bu yeryüzüne doğru hareket eden cismi hareket yönünü zıt yönde bir etki yapacaktır. Şimdi buna göre Fs Temas gerektiren bir kuvvet. Yerçekimi ise temas gerektirmeyen bir kuvvet olduğuna göre üçüncü öncülümüz de doğru bir öncüldür. Hemen yazalım mı? Birinci öncülümüz doğru, ikinci öncülümüz doğru ve üçüncü öncülümüz doğrudur. Evet, diğer bir soru örneğim arkadaşlar. Sürtünme ile elektriklenme ile ilgili bir soru. Sürtünme ile elektriklenme ilişkin verilenlerden hangisi yanlıştır? Sadece dikkat soruları bunlar bakın. Bir. İkincisi şunu da bilmeniz gerekiyor tabii ki. Sürtünme ile ilgili elektriklenmede iki durum söz konusu. Cisimler birbirleriyle sürtünme söz konusu olduğunda cisim pozitif yüklenebiliyor. Diğer cisim ise her koşulda negatif yüklenecek. Cisim biri pozitif yüklenirken diğeri negatif yüklenmek durumunda. Şimdi sürtünme ile elektriklenmede hareketli olanlar tabii ki elektronlar. Bu sürtünme sırasında bir cisim elektronlarını kaybediyorsa, karşı tarafı veriyorsa elektronları veren cisim pozitif yüklenecektir. Elektronları alan cisim ise negatif yüklenecektir. Bunu unutmuyoruz bakın. Protonlar pozitif değerliktir biliyorsun ve atomun çekirdeğinde yer alacağı için sürtünme elektriklenme sırasında protonlar asla hareket etmez. Burada hareket edenler, transfer edilenler elektronlardır. Bu yüzden sürtünme ile elektriklenme sırasında elektron alışverişi olur. Bunun mantığı bu. Şimdi bu basit mantık üzerine kurgulanan bu soru tiplerinin aslında birçoğunu dikkatli okursanız yapabilirsiniz. Mesela buradaki örnekte A ve B nötr cisimleri birbirleri sürtülüp ayrıldıktan sonra A cismi pozitif yüklenmiştir. Şimdi hemen bakalım burada. A cismin pozitif yüklendiğine göre B cisim nasıl yüklenecek arkadaşlar? Negatif yüklenecek. Bu kadar basit. D cisimleri birbirini sürtülüp ayrıldıktan sonra E cismi negatif yüklenmiş. E cismi negatif yüklendiğine göre D cismi de pozitif yüklenecek. Bakın sistem böyle çalışıyor. Şimdi DE cisimleri birbirine sürtülüp ayrıldıktan sonra D cismi K cismini itmektedir demiş. Şimdi D cismi K cismini ittiğine göre D'nin yükü neydi burada bakın? Pozitifti. Aynı yükler birbirini itecek, zıt yükler birbirini çekecek. Ancak eksi de eksi ve eksi de birbirini iter. Bu nedenle burada D'nin hangi yükle yüklü olduğunu bilmemiz bu sorunun esasını oluşturuyor. D pozitif yüklü olduğuna göre K cismini itiyorsa K'nın da yükü ne olacaktır arkadaşlar bu durumda? Pozitif olacaktır. Peki soruya bakalım. Buna göre A, D ve K cisimlerin yükleri nelerdir? Öyleyse A zaten ifade ettik pozitif yüklü. D pozitif yüklüdür. K da ne olacaktır? Pozitif yüklü olacaktır.
8. soruya bakalım arkadaşlar. Bu elektrik konusu. Yine benim beklediğim soru tipi olarak beklediğim konulardan birisidir bu. Özdeş K, L ve M lambalarından kurulan elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre K, L ve M lambaların parlaklıkları arasındaki ilişki nedir? Şimdi tabii lambanın parlaklığı onun gücüyle ilgilidir. Lambalardaki gücü iki şekilde hesaplayabiliyoruz. Bunlardan birisi P eşittir akım şiddetinin karesi ile direncin çarpımı ya da diğer bir hesaplama şekli var. Potansiyel farkın karesinin dirence oranıdır. Genelde sorularda hep özdeş dirençler kullanacağı için ne yaparsınız? Bu dirençleri direkt olarak hemen iptal edebilirsiniz. O zaman ne olur? Akım lambanın gücü akım şiddetinin karesiyle yine potansiyel farkın karesiyle doğru orantı olarak artar. Bunu tersten düşünecek olursanız devreden geçen akım şiddeti veya potansiyel fark arttıkça lambaların gücü artacağı için parlaklığı da artacaktır. Şimdi tabii ki tekrar başa dönecek olursak bunların hepsi birbiriyle özdeş dedik. Şimdi burada hangi lambalar ne kadar yanacak bunu anlamaya çalışalım. Şimdi burada bakın iki tane K ve L dirençleri var devrede. Bir de bunlar birbirini K, L dirençleriyle M dirençleri yani lambalar birbirleriyle paralel bağlı. Şimdi buradaki KL direncinin bulunmuş olduğu yerde direnç yüksek olduğu için burada I akım buraya geçerken M'de direnç daha düşük olduğu için akımın büyük bir bölümü de M'den geçecektir. Dolayısıyla 2I da nereden geçecektir? Dolayısıyla M'den geçecektir. Neden? Dirençler büyüdükçe oradan geçen akımın değeri küçülecektir. Dirençler küçüldükçe oradan geçecek olan akımın değeri de artacaktır. Bunu nasıl düşünebilirsiniz? Dirençler biliyorsunuz devrede engelleyici unsurlardı. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ne kadar çok engel oluşursa oradan akımın geçişi de o kadar zorlaşacaktır. Buna karşın direnç sayısı azaldığı yerde ise akım oraya doğru hareket edecektir. Şimdi buradan yola çıkarak bu seri bağlı bir devre olduğu için K'dan I akım geçecektir. L'den de I kadar akım geçecektir. Ama M'den ise 2I kadar akım geçecektir. Şimdi akım şiddeti artınca parlaklık artacaktır. Çünkü akım şiddetinin karesi ile güç doğru orantı olarak değişiyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla böyle bir devrede en fazla ışık verecek olan ampulümüz M'dir. Önce bunu belirleyelim. K ve L'den geçen akım şiddetleri eşit olduğu için, bunlar birbirine seri bağlı olduğu için o zaman K'nın verecek olduğu ışık şiddeti ile L'nin verecek olduğu ışık şiddeti birbirinin aynısı olacaktır. Bu sorumuzun öyleyse doğru yanıtı en fazla ışık verecek, en fazla K ve L ise eşit oranlarda ışık verecektir.
Dokuzuncu soruya bakalım. Yukarıdaki devrede özdeş lamba ve pillerden kurulmuş. Özdeş sözcüğünü sıklıkla duyacaksınız. Bakın piller de özdeş. Buna göre KLM lambaların parlaklıkları arasındaki ilişki nedir? Şimdi önce şu devreye bakalım. Bu paralel bir devre. Ana koldaki potansiyel fark. Şöyle hemen bakalım. Ana koldaki potansiyel farkımız arkadaşlar şurası V kadardır. Paralel devrelerdeki her bir koldaki potansiyel fark ana koldaki potansiyel farkla aynıdır. Bunlar da V kadar olacaktır. Bu bir. Dolayısıyla şuradaki K'nın birincinden de V kadar, iki diğerinden de V kadar bir potansiyel farka sahip. Şimdi şuraya bakalım. Bu seri bağlı bir devredir. Seri bağlı devrelerde buradaki ana koldaki potansiyel fark 2V kadardır. Seri bağlı devrelerde ana koldaki potansiyel fark buradaki dirençlerin potansiyel farklarının toplamına eşit olacağı için bunlardan her birinden V kadar bir akım geçecektir. Çünkü iki tane özdeş direncim var. Bir diğerine gelelim. Şimdi buradaki zaten bir tane direncim var. Zaten pilimdeki ana koldaki potansiyel fark V kadar, bunu görebiliyorum. Dolayısıyla M'den geçecek olan M'in de potansiyel farkı ne olacaktır? Dolayısıyla V kadar olacaktır. Şimdi dikkat ederseniz bütün lambaların V'leri birbirine eşit oldu. Neydi? Güç V kare R'ydi. Özdeş olduğu için R'yi dikkate almıyorduk zaten. Potansiyel farkları bütün dirençlerin aynı olduğuna göre bu tanımlamaya baktığımızda K'nın parlaklığı ile L'nin parlaklıkları ve M'nin parlaklıkları eşit olacaktır. 10. ve son sorumuza bakalım. Şekildeki devrede X anahtarı açıkken bu Ç olacak tabii ki. K, L ve N lambalar ışık veriyor ve X anahtarı kapatılan lambaların parlaklığı değişiyor. Şimdi burada bir kere bu üreteçin potansiyel farkını bulmaya çalışalım. Üreteçin potansiyel farkı ana koldan geçen akımın potansiyel farkıyla aynı olacak. Peki bunu nasıl bulabiliriz? Akım şiddetine yola çıkalım. Bir kere şimdi burada bu devreden bir akım geçecek ve bu akım burada paralel bir devre söz konusu olduğunda burada I kadar buraya aktarılacak, I kadar da buraya aktarılacak. Çünkü her iki direnç K ve L dirençleri birbirleriyle özdeş. Paralel devreden geçtikten sonra bakın burada bu I'lar toplanacak. I'lar toplandığı için 2I oluşturacak burada.
Ve burası N lambası, anahtar burada açık olduğu için akımın tamamı N lambası üzerinden geçeceği için buradaki N lambasından geçen akım şiddeti ise 2I kadar olacaktır. Şimdi buna göre potansiyel fark olarak baktığımızda o zaman K'nın potansiyel farkı V kadar, L'nin de potansiyel V kadar. Burada akım şiddeti 2 kat olduğu için de N'nin de potansiyel farkı 2V kadar olacaktır. Şimdi buna göre yazalım. Burada K'mız var, L'miz var, bir de neyimiz var? N'miz var. Şimdi anahtar açık iken K'nın potansiyel farkı diyelim ki V kadar. L'nin potansiyel farkı V kadar, N'nin potansiyel farkı ise 2V kadardır. Şimdi buradaki her bir koldaki potansiyel fark paralel bağlı olduğu için bu aynı olacağı için buradan 1V gelecektir hesapladığımızda. Burada da 2V olduğunda buradaki pilin toplam potansiyel farkı 3V'dir. Şimdi biz buradaki anahtarı kapattığımızda ne olacak? Yani X anahtarını kapattığımızda durum ne hale gelecek? Bunu anlamaya çalışalım. X anahtarını kapattığımızda bu kez kapattığımızda 3V gelecekti buradan, değil mi? O zaman buraya ne olacak arkadaşlar? Potansiyel fark eşit olarak akım şiddeti eşit paylaştırıldığı için dirençler özdeş. Burası 1,5V olacaktır. Burası da ne olacaktır? Dolayısıyla 1,5V olacaktır. Eşit paylaşacak. Burası tabii ki tekrar 3V olacak. Tekrar buraya geldiğimizde tekrar bir paylaşım söz konusu olacak. Burası da yine 1,5V olacaktır. Şuraya geldiğimizde N ne olacaktır? 1,5V olacaktır. Dolayısıyla anahtar kapatılması halinde N'in potansiyel farkı 1,5 volta düşecektir. Şimdi buna göre anahtar kapatıldığında parlaklık nasıl değişecek? Bunu anlamaya çalışalım. K ne oldu arkadaşlar? Dikkat edin. 1,5 volta yükseldi. L ne oldu bu açıdan yine? 1,5 volta yükseldi. Peki N ne oldu? 1,5 volta düştü. Şimdi o zaman K ve L ampullerinin parlaklık artar. O zaman N ampulüne baktığımız zaman N ampulünden geçen akım şiddeti düştüğü için ve potansiyel fark düştüğü için de N ampulün parlaklığı azalır. Peki arkadaşlar, bu alanda sizlerle paylaşmak istediğim soru tipleri bunlar. Yine bir sonraki videolarımızda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.